Parabolde f3'ü vermiş, tepe noktasında vermiş. Önce f fonksiyonunun denklemini bulalım. Baş katsayısını bilmiyoruz a. Tepe noktası bilindiği için x eksi 2'nin karesi artı 4 eşittir fx diyeceğiz. F3 6 olduğu için a çarpı 1 artı 4 eşittir 6'dan a arkadaşlar 2 oldu. Şimdi gelelim hx'e. Hx'de arkadaşlar baş katsayısını bilmiyoruz. K diyelim. Sonra x eksi eksiden x artı 1'in karesi artı 3. Bu da hx fonksiyonu. Şimdi önemli nokta şu. Bu da parabol, bu da parabol. Şimdi biz iki parabolü toplayınca normalde a x eksi 2'nin karesi artı a'yı gerçi bulduk 2 artı 4. Sonra artı k x artı 1'in karesi artı 3 bulduk. Toplam fonksiyonun denklemi. Bu yeni bir fonksiyon olduğu için nerede artan nerede azalan olduğunu anlamak için ne yapıyoruz? Normalde türevini alıyoruz. 4 x eksi 2 artı 2k x artı 1, diğerlerinin türevi 0. Bu şimdi daima sıfırdan büyük gelmeli. Daima sıfırdan küçük gelmeli ki daima azalan olsun. Şimdi bu zaten birinci dereceden denklem. Birinci dereceden denklem ne zaman daima azalan olabilir? Bunun herhangi bir x değişkeninin olmaması lazım. Sebep, şimdi biz burada x'e farklı değerler verdiğimiz zaman fonksiyonun, türev fonksiyonunun değeri değişiyor. Ama daima azalan olması için x diye bir şeyin olmaması lazım. Bakın şimdi 4x eksi 8 artı 2kx artı 2. Burada eğer x'ler olmazsa şöyle negatif sayı gelir. Hatta 2k oluyor buradan. Ama x'ler var olursa x'e ne verirsen ver bazen pozitif olur, bazen negatif olur, bazen 0 olur. Dolayısıyla k buradan arkadaşlar eksi 2 olmalı ki 4x eksi 4x birbirini götürsün. Böylece gerçekten eksi 8, eksi 4 daha eksi 12 sıfırdan küçük olduğu için bu fonksiyonun türevi negatif işaretli, yani daima azalan olacak. Yoksa parabolün arkadaşlar türevi nedir? Düşünsenize, parabol biraz azalıyor, biraz artıyor. İki tane parabolü topladığınız zaman da yeni bir parabol elde ederseniz yine biraz azalır, yine biraz artar. Demek ki bunların x karelerinin katsayılarının birbirini götürmesi gerekiyor. Aslında sözün özü bu. En son geleceğim nokta buydu. X karelerin katsayıları birbirini götürürse birinci dereceden denkleme düşer bunların toplamı. Türevini alınca da negatif oluyormuş. Hemen bakın gösterelim. K gördüğüm yere eksi 2 yazarsam açtığımda bakın şöyle bir şey oluyor. Bir seferlik hadi göstereyim. 2, x eksi 2'nin karesi artı 4, öbürü de eksi 2, x artı 1'in karesi artı 3 ya. Yaz bunu neyle başlıyor? Eksi 2x kare. Bunu yaz neyle başlıyor? 2x kare. Toplayınca hakikaten bunlar gidiyor. Birinci dereceden bir denklem. Birisinden eksi 4x, eksi 8x geliyor. Öbüründen eksi 2x geliyor. Toplayınca eksi 10x artı 7. Bir de şuradan da 4, 2, 8. Oradan da ne oluyor? Eksi 2 herhalde 13 oluyor. Tam burası zaten çok önemli değil. Bunun türevini alınca gerçekten eksi 10 oluyor arkadaşlar. Bu soru bizden bunu beklemiş. Artık hem f'i biliyorum. 2 zaten 2 olduğu için hem de h'ı biliyorum arkadaşlar. F eksi 1 yerine yazarsak 2 çarpı eksi 3'ün karesi 9 artı 4. Sonra h2'ye bakalım. Eksi 2 çarpı 2 artı 1 3'ün karesi 9 artı 3. Bu da eksi 18 3 daha eksi 15 oldu. Burası 18 4 daha 22 oldu. 22 eksi 15'ten de 7 gelmiş oldu. Bu önemli sorunun.